Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir efsane bir top açılım videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün Legends açılımlı Box Draft, yani Legends Box Draft top açılımı yapacağız. Hem de bildiğiniz üzere bugün Milan ve Inter'in top açılımı geldi Club Selection takım olarak. Onlardan güzel bir top açılımı yapacağız. O yüzden bu videoyu atlamadan zıplamadan izleyin. Arkadaşlar siz bu top açılımlarından hangi isimleri bulduğunuz yorumlar kısmında belirtin bakalım. İkonik paket çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız. Videoya like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve dediğim gibi yorumlara da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır ve hemen şöyle konumuza geçelim. Tıklıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bildiğiniz üzere bayağıdır bekletti bizi Legends Box Draft. Yani efsane Box Draft. Hemen şöyle bir bakalım. Kaç tane efsane gelmiş? 3, 5, hemen 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane gelmiş arkadaşlar. Diğer geri kalanları da toplamda 450 tane de oyuncu gelmiş. 10 tane efsane. Aynen. Geri kalanları da sarı top, siyah top ve gümüş top olmak üzere devam ediyor. Box Draft'tan top açılımı yapacağız. Bir arkadaşlar, bir de Milan'dan, Inter'den top açılımlarını gerçekleştireceğiz. Sizler dediğim gibi bu top açılımlarından hangi isimleri buldunuz yorumlar kısmına belirtin bakalım. Hemen o zaman Milan'dan ilk top açılımımızı yapalım. Anlaş dedim. Hadi be. Hadi lan. Hadi abi. Hadi be, gel be Milan. Pardon, gel be Hakan. <laughs> Abi konuşamadım heyecandan. 10 numaramı gördüm. 10 numara ve ilk toptan Hakan Çalhanoğlu'nu bulduk. İşte bu be. Abi. 10 numara Hakan Çalhanoğlu geldi. Çok istiyordum. Bir önceki top açılımında bulamamıştık Yusuf'u falan da Türk oyuncu olarak. Ama Hakan'ı bulduk. Hoş geldin. Hem de ilk top açılımından. Bu videoya güzel bir like patlaması bekliyorum. Makas çalım, içe sektirme, uzun mesafe füzesi, uzun mesafe şut çekme, ölü yaprak vuruşu, dalan şutlar, topuk hareketi, ara pası verme, dengeli pas, dış plaseci gibi özellikleri var. Hoş geldin kral. Görüyorsunuz arkadaşlar kralı takımımıza. Hoş geldin be. Ölü yaprak vuruşunu seninden de kullanacağım artık Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Vallahi bir Hakan Çalhanoğlu'nu istiyordum. Onu da ilk toptan bulduk. Bir an ne bileyim. Hadi be. Arkadaşlar yeni yastığımız videomuza hoş gelsin. Bir hoş geldin alırım yorumlara. Görüyorsunuz. 11 numara Zlatan'ı da bulduk. Vallahi abi ne yapıyoruz biz?
Yani Milan'dan Zlatan gelse iyi olur diyordum. Yani ama gelmese de iyi olur. Yani sıkıntı yoktu. Sadece Hakan'ı çok istiyordum. Zlatan da geldi. Becerilerine bakalım şöyle. Üzerine basma kontrol, kafa, ölü yaprak vuruşu, yükselen şutlar, akrobatik, topuk hareketi, anında şut, ara pası verme, penaltı uzmanı, kaptanlık gibi özellikleri var. Hoş geldin sen de kral takımımıza. Bir de kaleci Donnarumma gelirse çok efsane olur. Donnarumma hadi be. İnşallah bir de kaleci buluruz. Abi her istediğimizi tekte buluyoruz ya. Neyse, kim geldi bakıyoruz. 17 numara. <clears throat> Hoş geldin kral. Zlatan'ı bulduk. Hakan'ı da bulduk. Hele de Hakan hoş geldin. Şöyle geçelim. Arkadaşlar siz bu top açılımlarından hangi isimleri buldunuz? Yorumlar kısmına belirtin bakalım. Şöyle bir pardon. Aynen şöyle bir 100 My Club parasını açalım o zaman. Bakalım hangi isim gelecek. İnşallah Inter'den bir Lukaku falan gelir. Santrafor oyuncusu. İtalya gitti. Hadi be. Sol ayak 9 numaraysa kesin Lukaku'dur. Aynen. Oha abi istediğimizi buluyoruz. <laughs> İnşallah Boxer'a top açılımında da istediğimizi buluruz. Hoş geldin kral. Güzel bir santrafor oyuncusudur. Kafa, uzun mesafe füzesi, anında şut, dış plaseci, penaltı uzmanı, kurnazlık, kaptanlık ve mücadele ruhu gibi becerileri var. Şöyle hemen özelliklerine de bakalım. 88 overall'da ofansif farkındalık, top kontrolü falan. 89-88 kafa. Kafası biraz düşükmüş. Hızı 90 güzel yani o fiziğe göre hızı güzel. Şut gücü 89. Sıçrama pardon fiziksel temas 97 aynen. Zaten belli ediyor. Hemen o zaman Inter'den şöyle hızlı hızlı bir top açılımı daha yapalım. Lukaku'yu çok istiyordum ve Lukaku geldi. Başka da buradan bir istediğim oyuncu var mı? Şöyle yani yok abi, fazla da bir gereken oyuncu yok. Ama bir top açılımı daha yapıyoruz sizler için. Nasıl arkadaşlar? Bir hoş geldin alırım. <laughs> Kim geldi? Sağ ayak 22 numara. En azından aynı oyuncu gelmemi yani gel konuşamadım abi. Vidal mi geldi? Hoş geldin kral. Aynen. Arturo Vidal geldi. 88 overall'lı orta saha oyuncusu. Aynı oyuncu gelmesin de abi. Ölü yaprak vuruşu, topuk hareketi, anında şut, tek pas, penaltı uzman, adam markajı, top kesme, akrobatik uzaklaştırma, kaptanlık, mücadele ruhu gibi özellikleri var Vidal'in de. Hoş geldin kral. Güzel gidiyoruz aslında. Hemen şöyle bir son top açılımı daha yapalım. Bakalım hangisinin gelecek. Son top açılımında hangisini bulacağız?
Bakıyoruz sol ayaklı. Tekrardan Lukaku mu? Aynen. Tekrardan Lukaku'yu bulduk. İki tane aynı isim gelmesin dedim ya. Konami sesimizi duydum. Neyse, yapacak hiçbir şey yok. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Bedava 3 tane efsane top açılımı yapıyoruz. Görüyorsunuz Legends'lerimizi. Tahminlerinizi yazın arkadaşlar. Bu bedava 3 tane Legends top açılımından hangi isimler bulabiliriz şu an? Yorumlar kısmına yazın bakalım. Anlaş dedim be. İlk Legends top açılımı box sıradan önce ilk efsanemizi buluyoruz. Hoş geldin kral, kim geldiysen. Bakıyoruz sağ ayaklı Vieira mı? Aynen abi. Hoş geldin. <laughs> 89 overall'lı defans orta oyuncusu Vieira takımımıza hoş geldin. Şöyle bir özelliklerine bakmak istiyorum. 95'e falan yükseliyordu. Bu becerilerine bakalım öncelikle. Ayak çalımı ve dönüş, kafa, dış plaseci, uzun taç, adam markajı, top kesme, kaptanlık, mücadele ruhu gibi özellikleri var. Zaten defans ağırlıklı olacak. Defans orta saha oyuncusu olduğu için. 92 dayanıklılık, 85 defansif farkındalık, 90 agresiflik, çirkeflik 90. Fiziksel durum 8. Hoş geldin kral. O zaman ikinci Legends top açılımımızı da açtık abi. Bakalım hangi isim gelecek. Hadi be Maradona, Ronaldinho gelir misin ve zaten sizlere doyduk. Sağ ayaklı kim geldi? Johan Cruyff mu? Yok, tam tersi abi. <laughs> Johan Cruyff'un da tam tersi ne olabilir ki? <laughs> 87 overall'lı santrafor oyuncusu geldi. Hoş geldin kral. Becerilerine bakmak istiyorum. Merak ediyorum. Üzerine basma kontrol, kafa, uzun mesafe şut çekme, yükselen şutlar, akrobatik, topuk hareketi, anında şut, tek pas, ara pası verme, kaptanlık gibi becerileri de varmış. Son efsanemize de sizler için açıyorum arkadaşlar. Açtım. Bakalım kim gelecek. Son top açılımda Legends son %100 efsane top açılımında bakalım kim gelecek. Sağ ayaklı. Bakıyoruz.
Abi be, 90 üstü gelirse daha iyi, mutlu. <laughs> Neyse, 88 overall offense pardon, orta saha oyuncusu geldi. Matthäus geldi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Becerilerine bakalım bu kralında. Yükselen şutlar, anında şut, ara pası verme, dengeli pas, adam markajı, top kesme, kaptanlık, mücadele ruhu gibi özellikleri var. Hoş geldin. O zaman ne yapıyoruz? 3 tane efsanemizin ardından bir de Legends Box Draft efsane açmaz mıyız? Tabii ki de açarız. O zaman hemen Box Draft top açımına geçelim. Evet arkadaşlar, hemen şöyle tıklayalım. Buradan Oliver Kahn olabilir. Hadi ilk topumuzu Oliver Kahn için açalım o zaman. MyClub parasını ödedim. Anlaş dedim. Bakalım kim gelecek ilk top açılımından. Aga be. Çöp bir isim de vermezsin ya be. İlk top açılımından efsane topu bulamıyoruz. 3 tane efsaneyi bulduk ama. Hakan'ı da bulduk. Lukaku'yu bulduk. Şeyi de bulduk. Zlatan İbrahimovic'i de bulduk. Ama bir efsane bulamadık Box Draw'dan. Sağ ayaklı kim geldi? Lacazette mi? Bakıyoruz. Sarı top. Hadi be kral. Aynen. Hemen serbest bırakalım abi bunları. Bunlar işimize yaramaz bunlar. Sen de git abi. Hoşça kal kral. Hemen şöyle o zaman ne yapıyoruz? Bakmadan bir top açılımı yapıyoruz. Anlaş dedim abi, bakmıyorum. Bakmıyorum. Bakıyorum. Çöp bir isim geldi. Yani her zaman İtalya'ya gidip şu sarı topu bulmayı çok isterdim arkadaşlar. Tabii ki de Konami bizleri şaşırttı ve isteğimi gerçekleştirdi ve Lazio'dan o istediğim oyuncuyu bulduk. Çok sağ ol Konami. Çok sağ ol. Bu ne abi ya? Bir efsaneyi bizleri çok gördüm be Konami. Ve efsanemizi bulduk be. <laughs> İşte bu be. Bir efsaneyi bizlere çok gördün dedik. Abi çöp bir efsane verme. Dördüncü efsanemizde çöp bir ismi bulduk.
Nakamura geldi. Kaç tane siyah top? Bir tane de siyah top geldi. Alderweireld geldi. Abi be, bu ne be? Dördüncü efsanemizde Nakamura oldu. Ama gene yani bu kadar top açılımına göre bir efsane bulmak bile çok güzel. Ne yalan söyleyeyim. Yani çünkü bildiğiniz üzere 450 oyuncu az değil. 10 tane de siyah top var. Yani efsane olarak 10 tane de efsane var. Çok şanslıyız demek. <laughs> Yani bu onu göstertiyor. Sizler arkadaşlar bu GP'li Legends Box'lara top açılımından hangisini buldunuz yorumlar kısmına yazın bakalım. Efsane bulabildiniz mi? 15 tane falan top açılımı yaptık bu Legends'ten ve bir tane efsane top bulduk. Yani güzel oldu. Evet arkadaşlar, inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. 4 efsaneli, bir Hakanlı, bir Zlatanlı top açılımı oldu. Lukaku'yu da sayarsak top açılımı oldu. Güzel bir top açılımı oldu. Ben beğendim yani. Sizler de yorumlar kısmına yazın bakalım hangi oyuncular buldunuz, hangi isimleri buldunuz, hangi isimleri istiyordunuz, hangi isimler geldi. Yorumlar kısmında belirtin. Dev çekilişimize katılmadıysanız katılabilirsiniz. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Samet Aydoğan'la kalın.